Ah ne güzel bir gün ya. Acaba öbürleri nerede? Acaba bugün ne yapsam? Hı, bilmem. Hmm, bir dakika. Bir telefonumu bir alayım elime. Bip bu bip. Bir dakika. Bip. Bip bu bip. Bip bu bip bip bip. Alo Pumpkin, orada mısın? Ne oldu la? Ha, neredesiniz oğlum? Beni, beni bırakmışsınız burada. Ya parti yapıyorduk, gelmek istiyor musun? Ee, tamam gelirim. Tamam hemen gel. Tamamdır. Bup. Şunu bir cebime koyayım. Aa, Aa birisi mi bana çarptı? Ee, özür dilerim sana çarptığım için. Oğlum sen kimsin? Ben Melon'um. Yo ben Melon'um. Yo ben Melon'um. Lan sus. Partiye gideceğim zaten. E, ben de gideceğim. Kimle? Pumpkin'de. Pardon, Pumpkin'in partisine. Oğlum kopyacı. Aa. Şimdi sana kopyacıyı göstereyim mi, ağlarsın iki saat. Lan gel lan hadi. Allah'ım bunu. Alsana la. Ne aldı? Ben seni vuracağım işte, al anlasana. Aa! Eh, ıskaladım biç. Lan senin var ya. Aa! Hmm, yeter. Aa! Aa! Ha, alayım hemen onu. Hmm.
Güzel. Tam senin seveceğin bir şey buldum.
Aa!
Kız. Onur buraya Gel. Kendi başına dondurmayı bitiriyor. Oha, niye her yerin yanıyor?
Sonunda öldürdüm kopyayı. Neyse. Gene vurayım son kez. Neyse şimdi bunu götür. Bu, bu silahı atayım, lazım değil artık. Şimdi bu adamı götürmem lazım. Hı. Şimdi bunu şöyle. Ah. Atamadım. Hı. Ah. Hadi üstüne düşeyim, üstüne düşeyim. Ah. Geleyim. Ah. Doktor lazım bana. Oh. İyi misin lan? Oh kafam. Ne oldu lan bana? Melon yaşıyorsun. Apple ne işin var burada? Senin sesini duyduk savaş yaptığını. Yardıma geldim ben de. Ha, şey. Şimdi gel gidelim ya artık. Ya, tamam tamam ya. Klonla zor uğraştım zaten. Hadi bakalım. Gidelim hadi çılgınlıktan. Gitsene benim. Ya, tamam tamam gidiyorum. Ayağım bozuk ondan. Eh, eh. Neyse gitme zamanı. Uy, uy. Ve böyle onlar da partiye gitti.